Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle serin serin mayhoş bir tatlı tarifi paylaşacağım. Bugün limonlu cheesecake yapacağız hep birlikte. Vakit kaybetmeden malzeme listesini sıralıyorum. Malzemeler: 2 paket burçak bisküvi, 200 gram labne peyniri, 200 gram krema, 200 gram krem peynir, 50 gram tereyağı, 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 adet limon suyu, 1 adet limon kabuğu, 2 kaşık un. Üzeri için 3 su bardağı limonata, 3-4 yemek kaşığı nişasta. Evet, gördüğünüz gibi ben burçak bisküvilerimi robottan geçirdim. Eledim. Tereyağı eritip içerisine ekliyorum. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Tereyağı bütün tabanı, bütün bisküvileri alsın istiyorum ki şöyle bisküvileri pişirdiğimiz zaman tutsun. Şöyle kelepçe kalıbım var. Kelepçe kalıbımın benim alt tabanı yok bu kalıbımın. O yüzden en alt tabakaya yağlı kağıt serdim. Onun üzerine de iyi tutması için ve cheesecake'imiz beyaz kalsın istediğimiz için kenarlarına da alüminyum folyo serdim. Şöyle bütün her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyorum. Ve bir kaşık yardımıyla şöyle baskı uyguluyorum. Hatta elim yetişmiyor şu anda. Elim yetişmediği için de bir çay bardağının tersiyle, alt kısmıyla şöyle düzeltiyorum.
Evet, şimdi alt tabanı hazırladık. Şöyle kullandığım kaseyi tekrar alıyorum. 3 adet yumurtayı ekliyorum. Şöyle. Hemen bir spatula alacağım. Labne peynirini ekliyorum. Krem peynir ekliyorum. 1 su bardağı şekerimi, 1 adet limonun suyunu ve bir tane limonun da kabuğunun rendesini ilave ediyorum. Bir paket kremayı da ilave ediyorum. Sizler dilerseniz daha çok aroma isterseniz benim şimdi yapacağım gibi limon aroması da ekleyebilirsiniz. Ben bir parça limon aroması da eklemek istiyorum. Ya da limon kabuğunu bir değil iki adet de sıkabilirsiniz. Şimdi böyle yavaş yavaş bütün malzemeleri, bu arada unu da ekledik. Bütün malzemeleri çırpıcıyla çırpmaya çalışıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi tel çırpıcı ile pürüzsüz bir hale getirdik. Mikser hiçbir şekilde kullanmadım. Şimdi tel çırpıcımı çıkartıyorum. Hazırladığımız alt tabana bu karışımı dökeceğiz. Şöyle. Şöyle de bir sallıyorum ki üzerindekiler düzelsin. Şimdi 150 derecelik önceden ısıttığım fırına gönderiyorum. Evet, şimdi limonatamızı ocağımıza aldık. Üzerine de nişastayı ekliyorum. İyice çırpıyorum. Ocağımın da altı açık. Zaten limonatadan yaptığımız için şekere de ihtiyacı olmayacaktır. Şimdi kaynayıp kıvam alana kadar sürekli çırparak pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi kaynayıp da kıvam aldı. Şöyle söyleyeyim, benim limonatamın rengi biraz açık olduğu için içerisinde biraz portakal kabuğu, biraz da limon kabuğu rendeledim. Her ikisinden de yarım yarım rendeleyebilirsiniz ki hem aromasını katsın hem de rengini versin diye. Eğer ki rengi güzelse limonatanızın buna hiç gerek de yok. Evet, şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve biraz ılınmasını bekleyeceğim. Evet, cheesecake'imizi fırından çıkarttık. Ben biraz ılınmasını da bekledim. Şimdi sosum da ılındı. Sos ile cheesecake'i birbirine ekliyorum.
Evet, şimdi iyice soğumasını, oda sıcaklığında iyice soğumasını, daha sonra da buzdolabında en az bir gece kadar beklemesini sağlayacağız. Yani iyice kendine gelmesi lazım. Evet, limonlu cheesecake'imiz yeteri kadar soğudu. Gördüğünüz gibi muazzam bir görüntü. Lezzetine zaten diyecek yok. Limonlu tatlar sevenler için muazzam bir lezzet. Ben sizler için bir dilim şimdi keseceğim. Şöyle. Şöyle biraz uzaklaştırıyorum. Şöyle göstereyim. Gerçekten harika bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Mayhoş lezzet sevenler için inanılmaz bir tat. Tam ölçüdür. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Video ile ilgili sorularınız olursa yorum kısmına bırakırsanız yanıtlamaya çalışırım. Bu ve bunun gibi birçok tariften haber alabilmeniz için abone ol tuşuna basarak ücretsiz aboneliğinizi başlatabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.